Merhaba. Bugün İzmir'den selam, Gaziemir'den İmge Kast Ajansı'nın oyunculuk çalıştayındayız. Çocuk atölyesindeyiz, yaratıcı drama atölyesinde. Çocuklarımızla birlikte bugün çok güzel, mutlu çalışmalar yapacağımızı umuyorum. Mutlu muyuz? Çok mutlu. Hadi gel. Çok mutlu. Kaldır elleri havaya. Hadi çal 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 çal. Arkadaşlar merhaba. Artık bitti. Birbirimize toplarımızı verdik. İyi dilekler diledik. Çocuklar bir el sallayalım.
Hayalinde şöyle bir filmde oynaysan.
Ben biliyorum.
Nasıl bir şey?
Hocam böyle süper kahraman filmlerinde falan ileriki yaşlarda belki olabilir hocam.
Kamera var, tamam mı? Bu hem fotoğraf makinesi olduğu için tercih ettim, hem de video kamera özelliği olduğu için tercih ettim. Şimdi bunu açacağım, sizi birazcık kameradan göreceğim, tamam mı?
Ben nasıl
Ne isteyeceğim biliyor musunuz sizden? Herkes canlandırmak istediği, yüzüyle canlandırmak istediği bir duygu düşün. Kayıt. Oyun. Kayıt. Oyun.
Ben seni dinlemekten sıkıldım. Sen 30 kere anlatmaktan sıkılmadın mı?
Oyun.
Aa, geliyor.
Oyun.
Bu şey çok şaşırtıcı.
Oyun. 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 Tamam. <laughs> Şöyle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum bugün. Sizinle kamera arkasından oyunculardan neler beklediğimiz konusunda aslında biraz bilgi vermek istedim. Gün boyunca da oyunculukla ilgili olarak eğitimler göreceksiniz burada. Onlarda da size başarılar diliyorum. Akşam da panel var. Panelde sizinle çektiğimiz bu görüntüleri görme imkanınız olacak. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi, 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 haydi.
Şimdi herkes kendisini alkışlasın.
Koş, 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 koş.
Dizilerden falan tanırsınız beni. Kimim ben? Kimim? Evet. Evet, izleyici kitlem belli. Kırgın Çiçekler'den burayı yakaladık. Başka? Aşk ve Mavi. Evet.
Onu yok etmek değil, onu düşürmek değil. Sadece o tut, it, it ver bana şimdi. İt, it ve bak. Aynen. Amaç bu. İtme olayının içsel karşılığını bulmak. Hava bugün yağışlı mı?
Yine çıkıyor baksana.
Şimdi ikiniz yapın bu çalışmayı.
Değerli misafirler, sevgili İMGK Ajans ailesinin değerli adayları. Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmama başlamadan önce, 3 gün önce hain saldırıda şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Bugün Türkiye'de ilk defa bir ajans tarafından bir oyunculuk çalıştayı yapılıyor. Ve çok ciddi bir emek oldu, çok ciddi bir heyecanımız var, gençliğimiz var, enerjimiz yüksek diyoruz bu noktada. Ve bugün ilk etabını İzmir'den başlatmış bulunmaktayız.
Çok farklı bir şekilde yola çıktık. Biz dedik Türkiye'de Ajansa bakılan bakış açısını değiştireceğiz dedik ve gerçekten bir eğitim vereceğiz dedik. Ve eğitimli oyuncular yetiştireceğiz dedik. Sanata destek veren tüm insanlara şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Ömür versin. Birisi de Erkan Yücel diye hedef olarak aldığım, yani sahnede seyrettiğimde mutlaka bir internete girip bakın Erkan Yücel diye, ışıyarak geçen aktör diye geçer adı. Şimdiye kadar sahnelerde gördüğüm en özel aktördü. Türkiye'de çok iyi aktörler yetişti. Gencay Erkal'mış, Metin Akpınar'mış, Zeki Alasya'ymış.
Sonra bir gün babamı çağırmış, benim haberim yok. Birgül çok yetenekli, oyunculuk okusun, oyuncu olsun, tiyatrocu olsun demiş. Eve geldi babam, annemle konuştu, rahmetli annemle. Evde böyle bir hafta bir dalgalanma oldu. Nereye göndeririz, ne yaparız diye. Sonra İstanbul Konservatuvarı'nı araştırmışlar. Fakat orası konservatuvar ve müzik bölümünü ilkokuldan alıyor. Benim normal oyunculuk bölümüne girmem için liseyi beklemem gerek. Liseyi bitirmem lazım. Bu keşfedildi, öğrenildi. Bir hafta sonra her şey unutuldu. Ben öğrencilik kariyerime devam ettim.
Teşekkür ediyoruz. Gaziemir Belediye Başkanımıza, Kültür Müdürlüğümüze katkılarından dolayı, işbirliğinden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Konuşmaya çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Çok farklı bir şekilde yola çıktık. Biz dedik Türkiye'de ajansa bakılan bakış açısını değiştireceğiz dedik ve gerçekten bir eğitim vereceğiz dedik. Ve eğitimli oyuncular yetiştireceğiz dedik. Sanata destek veren tüm insanlara şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Hepinize de çok teşekkürler katılımlarınız için, seve seve şevkle katıldığınız için dersimize, sunacağımız gösterimize ufak çaplı bir. Öyle bu kadar. Teşekkürler.
Ben de katılan arkadaşlara özverilerinden dolayı teşekkür ederim.
Esasında ajansa paldır küldür dahil oldum ama iyi ki de dahil olmuşum. İyi ki de sizi tanıdım. Burada olmaktan çok mutluyum. Hepinize teşekkür ederim.
Şöyle buyurun hocam, gelin benim yanıma.
Biraz daha
Şöyle yapacağız ama nasıl yapacağız? Şöyle mi yapacağız?
Hilmi Bey'i tanımıyorsun, yok.
Sinan abi fotoğraf çektiriyoruz. Sinan abi objektif.
Sesleri de alıyormuş.
Evet, çekiyorum.
Yüzümü kapatıyorum.
Evet, bir daha alıyorum. Yakışıklı sen de buraya bak.
Bak.